Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar bir keskin nişancı hayatı oyunu olan Sniper Ghost Warrior Contracts ikinin yedinci bölümüyle devam ediyoruz. Continue dedim. Evet, sonuna geldi. Evet, en son burada kalmışız arkadaşlar. Ben bu oyunu bir de gece oynayayım ya. Merak ettim abi gece nasıl oynanıyor. Şimdi bir analiz hemen. Oh oh.
Control. I have eyes on the primary.
Do you have a shot?
Negative. He's moving too much. I keep losing visual.
Hard to hit a moving target at that distance.
Yeah, I need to get him in a good open position.
Tamam biz... Evet, bunu indireceğiz.
Preferably not moving.
Payne miydi ismi, neymiş lan?
Any thoughts?
Not yet. I'm working on it. Wait.
bin metrede şu an.
Copy that, Raven.
Bende o, bende. bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz.
We have an audio feed. What have I told you about stopping here?
Sir, this is the usual stop we take while patrolling.
Oo! Hadi double. Ananı sikim double.
Well, that's Rashida's training program screwed.
Uf.
Confirmed. Good kill, Raven.
Always.
Güzel diyor. Güzel vuruş dedi Raven. O da dedi ki her zaman. <laughs> Adamdaki egoya bak amına. Ronald Payne. Onu da dağıttık. Taktiğini bilmiyordum arkadaşlar. Taktiğini bilmiyordum dostlar. O yüzden öğrendim taktiğini. Evet, şimdi hemen kaydedek şurada. Evet. Ya daha önce denedim biliyorsunuz mu? Bir türlü yapamadım. Evet. altmış üç binimiz var. Şunu alabiliyoruz mu? Alıyoruz lan. Ama short diyor abi. Çok kısa diyor. Bak şimdi bunun damage'ine bak. Stability. Ses biraz daha azmış tabi. Abi çok düşük bu. U K'ye devam amına. Siktir et. Performans. Evet, sıra bunda. Sabotaj yapacağız.
Job done. On the move.
Evet, iki binde para verdi.
Good work, Raven.
Nereden gidiyoruz şimdi? Ha, az adamları indirdiğimiz yer burası. İki kişi vardı ya. Dört kişi mi? İki kişi mi? Aa, bir şey var diyor. Dur. Oy. C dörtlere bak lan.
Al al. Inventory full. Tamam. Şu.
Raven, our satellite shows you have hostiles approaching on your six.
Don't worry. They won't be approaching for long.
Ne oldu lan? Ne oldu? Abi sis attılar. Ne oluyor? Ya bu oyun çok geriyor beni ya. Evet. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Oğlum karanlık çıkıyor lan. Bir dakika, ben buradan mı geldim? Yok. Burada kesin birileri vardır. Kaydettiğine göre var. Biri mi yürüyor? Evet, oradan gideceğiz. Tamam. Aa, vallahi biri çıkmasın yeter artık ya. Şaşırmam. Şaşırmam abi. Çık bakayım. Selamun aleyküm.
Over there.
Görme, görme, görme.
We got company!
Selamun aleyküm. Ama ben bunları var ya şeyle indireceğiz herhalde. Oo. Oo. Biri var. Evet, iki kişiler. Bura kalabalık. Tam tahmin ettiğim gibi. Bura kalabalık. Şunu bir indireyim. İş. Of of of.
Yanlış yaptık.
Victor three to base. We have enemy contact. Over. Copy. Lethal force authorized.
Çok güzel.
Out.
Yanlış yaptık abi. Aha, iki tane indi. Şerefsiz bomba attı lan az önce. Shoot the target amına kodum. Gel bakalım.
Base, we have the enemy's position. Over. Take him down. Out.
<laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Bu kadar mısınız lan? Ha? Ee? Oğlum patates oldunuz lan. Evet, rifle ver. Bana rifle lazım aynen. Üç kişiyi daha indirmişiz. Orada yanlış yaptık abi. Ama neyse hallettik. Kolay oldu. Abi rifle ver ya ha. Ee biz nereye geldik şimdi? Neyse devam. Yardır abi. Pusarak gidelim de şimdi işi olur. Hani ses yapmayalım dostlar. Kaydettiğine göre sıkıntı. Ne yapacağız? O çanağı mı indireceğiz biz? Biri var, biri var, biri var. Şimdi ben sizi indirmez miyim? Ver oğlum müziği, ver aslanım benim. Eksik kaldın zaten.
Can I bomb a smoke?
Sigara mı? Bir de bunlar buradan mı geliyor? Bak. Biri telefonla konuşuyor orada. Bak şimdi taş atalım şöyle.
That's odd.
Oğlum ayrılsanıza lan pezevenkler. Allah Allah.
Call in support!
Yavşak. Ne ateş ediyorsun? Pezevenkler ayrılsanıza.
Papa eight to base. We have a hostile sniper awaiting orders. Clear.
Aha. Sana bir elveda. <laughs> İş. Sen? Hadi kırmızı ol.
H Q, this is Bravo five two. We have narrowed down hostiles' location.
Abi bunları nasıl yapacağız ya?
Over. Base.
Sen gel buraya. Çok güzel duruyorsun değil mi? O neydi lan az önceki? Füze attı ibne. Bak şurada atıyor.
And engage. Out.
Aa vuruyor. Öldü. Bir tanesi öldü.
H Q, enemy's position located. Ready to engage. Clear.
Oh. Ab.
Roger. Fire at sight. Out.
Uf. Uf. Oo. Hadi double. Uf. Amına kodumun ibneleri sizi. Öyle adam mısınız lan siz? Kaç kişi geliyorsunuz? Ne biçim ölmüş lan o? Çelik yelek acaba giyiyorlar mı? Büyük ihtimal giyiyorlar.
Nasıl ölmüş amına koyayım? Mermi verin bana. Ya biz burayı yaptık arkadaşlar. Büyük ihtimal kontratı tekrar yaptığım için oluyor bu. Herhalde. Neyse, sağlık olsun. Bir daha bunları herhalde topladık. Hayır. Oğlum biz boşuna indirdik lan bunları o zaman.
Maybe it's time they got their own phones so that uh, I can look at them directly. Got eyes on something.
Biz buraya geldik abi, ben bunları yaptım ya. İki de çıkmadı ha oradan. Çıksa ses yapardım. Bu kadar. Tamam, burayı da indireceğiz şimdi. Bir dakika, bir şey açıldı. Radar bir şey diyor işte. Az önceki baktığım bir şey. Bu ikisini de hallettik. Allah Allah. Şu şey nerede abi? O zaman biz buraya hemen fast travel. Allah Allah. Ha. Tamam, şimdi neredeyim ben? Buraya gideceğiz. Ya da arkadaşlar burada bitirelim. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Nasıl diyeyim? Aslında gidip, gezip gördüğümüz yerleri bir daha yaptık aslında. Öyle diyeyim yani. Çünkü daha önce çekmiştim. Zaten görürsünüz baş, önceki bölümlerde orayı. Ama ben start contract yaptığım için, hani kontratı baştan yaptığım için baştan yapmak zorunda kaldık. Olsun ama. Güzeldi yani yine. Fena değildi bence. <laughs> Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada Payne'in amına koyduk. O neydi amına koyayım o vuruş ya, double. <laughs> Neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada taktiği öğrendim. Güzel oldu bu. İyi ki de öğrenmişim amına. <laughs> Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Sniper Ghost Warrior Contracts iki bölümlerinde görüşmek üzere.